Bazen aynaya bakıyoruz ve yüzümüzdeki değişiklikleri fark ediyoruz. Özellikle 45'ten sonra. Ne oldu da bu kadar değişti? Aslında cevap basit. Hormon seviyeleri azalıyor, cildin desteği zayıflıyor. Yüz kemiklerimiz küçülüyor. Bu da yapının değişmesine neden oluyor. Ve en önemlisi yanaklardaki yağ yastıkları eriyor. Bu da çökmüş bir görünüme yol açıyor. Peki çözüm ne? Biz 5 adımda ilerliyoruz. İlk olarak hormon testi yaptırıyoruz. Vücudumuzu tanımamız gerekiyor. Sonra kemik sağlığımızı ciddiye alıyoruz. Yüz masajı ve düzenli egzersizle kas dokumuzu destekliyoruz. C vitamini, retinol. Sabah ve akşam rutinimiz artık çok net. Ve tabii ki dengeli beslenme, bol su, güzellik içeriden başlıyor. Bu adımlarla zamanın izlerini silmek mümkün olmasa da onun hızını biraz yavaşlatmak elimizde.